Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir Roblox'ta Driving the Empire oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle bir de araba süreceksiniz. Başlıyoruz araba. Araba sürmeye başlayalım arada. Gel araba. Gel arabamız geliyor. Şöyle araba sürelim arkadaşlar. Hazır ol diyor, neyse. Şaka yapmayalım arkadaşlar. Kırmızı var burada. Neyse. Mesela arada oyun çok iyi bu arada. Ha tamam. Ha burada yeşil diyor. De tamam. Aa kırmızı diyor, yandık. Evet. Buradan diyeceğim zaten. <laughs> Hile yaptım. Neyse. Hadi. Aa burayı hiç keşfetmedik bu arada. Neyse. Bir tane yarış bölgesi vardı bu arada arkadaşlar. Race adası. Neyse. Aa uçak. Aa arada arabalar dönüyor. <laughs> Arabalar var aşağıda. Dur onların üstüne mi atmışım? Evet demeyeceğim. Üstüne atlayacağım hepsini. Hadi. Oh, tamam. Abi şu an Ferrari. Ha, Ferrari değilim de şu anda. Ama arkadan oğlum bu ne? Wow. Dünya değişti. Neyse. Oha. Neye bak? Baç. Neyse. Baç yanlış. Neyse. Hadi baç. Arada oyun değişti ha. Baçar mısınız? Baçın adamı. Baçın. Tamam. O da daha bak. Neyse şaka yapmayayım. Tamam. Gidelim şöyle. O denize bak. Bu denize atlayayım mı? Wow. Bu atlamayayım abi. Böyle gidiyor. İşte adamlar race diyor oyunda arkadaşlar. Öyle. Hadi. Oo. Oh. Aa oyun realistik oldu bana. Ya diyeceğim ya yapma. Oğlum. Hep böyle araba sürüyorum. İsterseniz. Hadi. Ha, kırmızı. Kırmızı. Oo. Oh. Dünyadan çıktım. Hocam. Nereden desem buradan gitmem lazım. Ama buraya bir kez gittik sanırsam. Buraya gitmem lazım oyunda. Oho. Neyse. Belki burada tuzak var arkadaşlar. <coughs> Hadi bu atlayalım mı? Atlayalım ya. Buraya öldük. Çok öldük. Neyse. Çıkmak istiyorum buradan. Neyse. Vatandaşa mı bakayım? Neyse bakmayalım ya. Görmedim buraya. Oo. Aa yarış var. Neyse. Hadi yaşat. Oo. Oo. Tamam. Abi araba daha da buradaymış. Neyse. Tamam. Bu arada hiç kimse yok da normalde. Abi araba da yok normalde. <coughs> Bu ne? Oyunun rengi değişti. Baçın. Neyse. Baçın arkadaşlar. Neyse bakmayın. Batmayın. <laughs> Neyse bakmayın. Hadi. Abi. Oyunda gece oldu abi. Abi.
Ha. Aa. Neyse. Videoyu bitireyim arkadaşlar. Like atın ama bir test şu Ferrari'yi yapmam lazım. Bir. Ve dur, drift atamadım, dur. Drift atacağım. Wow! Drift attım, drift atamadım. Neyse bitireyim arkadaşlar. Drift atmaya da gerek yok. Neyse bitireyim arkadaşlar. Like atın, abone olun, yorumlar lütfen. Şu an söylediğimizde hoşçakalın. Bye bye.